Evet. Hadi bakalım anlat. Niye konuşmuyorsun? Benim sabrımı zorlama da konuş adam gibi. Kızın nişanlı olduğunu bilmiyor muydun sen? Bile bile mi arkadaşlık kurdun? Kız itiraf etmiş. Birbirinizi sevdiğiniz doğru mu? Doğru mu? Olay nasıl oldu anlat.
Ben ona bir şey yapmadım.
Kız hastanelik oldu be, yalan mı söylüyor?
Yemin ederim tecavüz etmedim.
Kendi isteğiyle mi seninle birlikte oldu? Eğer Fatmagül aksini söylerse yandın oğlum. Mahvederim seni. Bana bak, bak yüzüme. Eğer kız aksini söylerse vay haline.
Hani komutan beni dinleyecekti? Niye almıyorlar içeri?
Alır. Bekleyin lütfen.
Hay neyi bekliyoruz? Ne oluyor orada ki?
Meryem Hanım, sakin ol.
Sakin olamam. Nasıl sakin olayım? Ya niye bırakmıyorlar Kerim'i? Onun suçu değil, ben biliyorum. Yaşaranların marifeti bu. Aklına girdiler, korkuttular, işte bir şey bir şey yaptılar, ikna ettiler oğlanı. Benim oğlum yapmaz, yapamaz.
Ne oluyor?
Komutan, Kerim suçsuz, üstüne yıkıyorlar. Yaşaranlar kandırdı, feda ediyor bizim oğlan kendini. Fatmagül, Fatmagül, Fatmagül!
Sakin ol.
Gerçeği söyle, komutana gerçeği söyle yavrum. Her şeyi anlat komutana. Ha, hiç çekinme yavrum.
Sakin ol, sakin ol. İfade vermeye geldik komutanım.
Şuraya alın, geliyorum şimdi.
Kim suçluysa çeksin cezasını. Hadi yavrum göreyim seni. Çekinmeden konuş. Sen anlat ki suçlu ortaya çıksın.
Sakin ol, ne oluyor ya?
Fatmagül!
Sessiz olun.
Ama komutan!
Lütfen.
Meryem Hanım. Kaybettin kendini. Gel, gel otur şöyle.
Kerem'in başını yakacak.
Gel hadi.
Senin vereceğin ifade çok önemli Fatmagül, biliyorsun değil mi? Bana doğruyu söyleyecek misin?
Evet. Hadi anlat bakayım, dinliyorum. Kızım böyle susup oturursan ben senin için hiçbir şey yapamam ki. Anlat.
Hayır, utanıyor da ondan. Fatmagül bana anlattıklarını komutana da anlat. Hadi canım. Hadi çekinme. Hayır bana dedi ki...
Hadi.
Bak anlatırsan hem sana hem Kerim'e yardım edecek komutan.
Müdahale etmeyin siz.
Hayır, nişanlısının üstünde Kerim'i sevmiş de onun için...
Aa, her kafadan bir ses çıkıyor canım. Çıkın dışarı. Çıkın.
Tamam canım, konuşmayacağız bir daha.
Çıkın.
Kızıyor. Çık çık çık. Çıkalım biz çıkalım. Çıkalım.
Ne dolap çeviriyorsun sen ha? Kimin suçunu yıkıyorsun Kerim'in üstüne?
Ne diyorsun sen ya? Çekil git başımdan.
Yaşaranlar bu işin neresinde?
Ben Fatmagül'ün avukatıyım, o kadar.
Sen yaşaranların maşasısın. Onların paçalarını topluyorsun. Sen karıştırıyorsun ortalığı.
Bana bak, kapa çeneni, çok alıyorsun sen.
Yaşaranların karın ağrısı olmasa siz hiçbir şey için kılınızı kımıldatmazsınız.
Sen kimseyi itham etme. Dava açarım sana.
Ediyorum. Aç. Aç!
Kesin gürültüyü. Atarım hepinizi dışarı.
Meryem Hanım, gel. Gel.
Fatmagül konuştuğunda senin yüzünü göreceğim. Göreceğim yüzünü.
Ee, ne yapacağız böyle? Bütün gece seni mi bekleyeceğiz? Bak kimse yok işte. Çekinmene gerek yok. Hadi konuş. Başından geçenleri anlat bakayım. Bak kızıyorum ama. Kendi isteğinle mi Kerim'le birlikte oldun? Konuşmayacak mısın?
Benim konuşmaya hakkım yok.
Yengene bir şeyler söylemişsin. Ben de duymak istiyorum. Hadi anlat. Şikayetini geri alıyor musun, almıyor musun kızım?
Bir şeyden şikayet etmeye hakkım yok.
Yazın şunun ifadesini. Şikayetini geri aldığını beyan etsin, imzalasın gitsin. Uğraştırıyor herkesi. Yalan dolanla da tansiyonu artırdınız zaten.
Kerim, sen de gel bakayım. Siz de bunları evlendirecek misiniz? Ne yapacaksanız yapın bir an önce. Sen bu kızla gerçekten evlenmek istiyor musun?
Evet.
Kerim.
Evleneceğim Meryem abla.
Halledin o zaman işinizi. Biz de böyle peşinizde oyuncak etmeyin. Güvenlik güçlerini yanlış yönlendirmenin de bir cezası var. Ne bu ya? Bütün kasabanın huzurunu bozdunuz.
Evlendirme işini ben halledeceğim komutan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.